Merhabalar, bugün sizlere kalp, figür, motif de diyebiliriz. Yapılışını anlatmaya çalışacağım. Başlayabiliriz. Önce sihirli halkamızı yapalım. Bir zincirle sabitleyelim. Halkamızı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine ipimizi alalım. Sihirli halkamızın içinden 1, 2 ve 3 defa da çıktığımız üçlü trabzanlar oluşturalım. Baştaki çektiğimiz zincirle beraber toplamda 4 tane üçlü trabzanımız olsun. 2, 3. üçlü trabzanımı yaptım. Başta çektiğim zincirle beraber 4 tane üçlü trabzanım olmuş oldu. Şimdi 4 tane de ikili trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4. Burası kalbimizin bir yan tarafı. Şimdi ortasını yapmak için tığımıza iki defa ipimizi dolayalım. Bir tane.